Evet arkadaşlar, şu anda bir duyuru yapmak istiyorum size.
Bir taşım kaldı.
Şu anda futbol topu indirdim ve
Balkonun yeni tasarımı ortaya gidiyor. Siperlenmiş taştan yapılmış tezgahlar veya duvar kaplamaları alınacak.
e, şu anda adamı kulüpten atan şöyle şeyler var.
Kenara orta siyah ileriye doğru yatır.
Gerçekten göz kamaştırıcı, tam da istediğim gibi.
Adama dili
Tezgah cidden mükemmel görünüyor.
Şuna bakar mısınız?
Yanlar şelale formunda aşağı doğru inecek değil mi?
adama geçmiş olsun.
Evet, e, biliyorsun ki adanın iki kenarında da elektrik bağlantısı yapacağız.
Yani adam atmış, şimdi ders çalışıyor olabilir diyor.
Ama ben şelale yüzeyleri delmek ve taşıyıcı kısmını mahvetmek istemiyorum. O yüzden o tarafa priz takalım.
Boşta duruyor diyor falan diyorum.
Evet. Bu yüzde dolap olacağı için zaten görünmeyecek. Yani bu yüzden sıkıntı yok. Bu yüzde
Dur arkadaşlar bir şöyle ben
Şu köşeden geçelim ve Yani
şöyle koyayım.
Son duvarda zaten altı tane priz var. Yani sadece bu kenarda olsa yeter.
Deliklerden biri açılmayacak madem yirmi beş dolar indirim yaparsın değil mi? Yaşasın.
Tamam.
Milletin mutfağının büyütülmesini ve aydınlık olmasını istedi.
Şöyle göstereyim size.
Aa, yüzde tanrı, mutfak şimdiden harika görünüyor.
Çok kötü şeyler yazıyor.
Bu kalabalık bir aile. Aile toplantılarını seviyorlar. Ve bu yeni mutfak sayısız bayram yemeğine tanıklık edecek.
Ama neden öncekinden ağır geldi? Fikri olan var mı?
Ve bu ada her zaman eğlencenin merkezi olacak.
Tamam. Bu klasik taş görüntüsünün için kesinlikle hoşuma gidecek.
Gördüğünüz gibi. Şöyle adı X X Pin on X X
Kireç duvar kaplamamız ve tezgah tablolarımız sıfır numara zımparalandı. Tamamen pürüzsüz.
ve onda da selam ben Ece var.
Ve bu yüzeylerde daha natürel bir görünüm olacak.
Tamam, işte bu kadar. Harika oldu.
Huzurlu ve samimi ama bir yandan da yüksek kaliteli ve çok dayanıklı bir mutfak oldu.
Şimdi söylersem bunları al.
Tabii. Aynı neolit malzeme duvarlara devam ediyor. Raflarımız buraya gelecek.
Emirhan ne ekstra çeviriyorsun?
Ancak mutfakta bembeyaz bir görüntü olmayacak.
Baba video çekiyorum.
Aradaki ahşap ve arkadaki siyah parçalar beyaz görüntüyü koruyacak.
Adamı klandan atıp yine
Harika.
Bence istedikleri modern beyaz mutfağı yaratmayı başardık.
e, şey klandan atıp öbür adam çıktı diye adamı klandan atmış, ben de video çekiyorum.
Bu ev muhteşem oluyor. Miloş'un mutluluğunu görmek için sabırsızlanıyorum.
Teslimata üç gün kaldı.
Tamam. Bir, iki, üç. Hadi.
Tamam mıyız?
Hadi.
Hmm.
Biraz bu tarafa
Arkadaşlar ben şimdi kapatıyorum.
Pekala, burası tamam.
Oldu değil mi?